Arkadaşlar size söz verdiğim gibi kendi boyutumda bir uçurtma yaptım. Bayağı zahmet gösterdik. Belli kaplarımız kaldığını da söylemiştim zaten. O yüzden bu şekilde renklendirdik. Daha farklı renkler deneyecektik. Kabımız bitti. Sokağa çıkma yasağından dolayı dışarıda çıkamıyoruz. İki kardeşimizin emeği var üstümüzde. Bu kardeşlerimiz kuyruk yaptı. Ben de kardeşim de uçurtmayı yaptı. Şimdi sizle birlikte bu uçurtmayı uçuracağız. İnşallah uçar. Daha önce uçurduk. Havada düştü, kırıldı. Bu sefer dedik damda deneyelim.
Çevaklar yamyam gibi saldırınca kırıldı abi. Yoksa kırılmıyordu yani ha.
He. Aynen şey yapalım.
Sağlam çıtalarımız.
Kim bu taraftan mı uçurar böyle?
Bu tarafta uçuralım abi.
Abi buradan buradan. Ben buradan.
Yok buradan biz kaldıralım abi.
Buradan tut.
Abi bak sen buradan tut, ben kuyruğunu bu tarafa sarayım.
Mamuş abi.
Kuyruk şey olmasın abi.
Buradan mı uçar, buradan mı uçar?
Bu taraftan abi.
Fark etmez de bu tarafta uçurak abi Mamuş abi.
Yoksa kuyruk o taraftan takılır oraya.
Kırılacak gene ha. Gene kırılacak.
Kuyruk şöyle şurada kalsın.
Siz tutun, ben bunu kaldırırım.
Tamam Mamuş abi.
Emin gel Emin.
İpi biri tutsun, ayağını kesiyor.
Tamam tuttum.
Kuyruğumuzu da görüyorsunuz arkadaşlar. Özene bezene yaptık kardeşlerim, eline sağlık. Ben kuyrukla uğraşamam çünkü çok zahmetli.
Allah razı olsun. Abi sen gövde yapmasaydın biz nasıl kuyruğu yapardık?
Kardeşim kuyruk daha zor ya. Gövde yine basittir de. Kuyruk.
Helal olsun vallahi, eline sağlık abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Sen de eline sağlık. Bu daha sertleşmemiş ha.
Abi daha sertlik rüzgar daha.
Rüzgar gelmiyor.
Oğlum.
İp koparsa bu sefer kim peşine gidecek?
Abi gitmeyiz ya, alana da hayırlı olsun deriz ya.
Mahmut'u yine göndeririz abi.
Alan alsın bu sefer çok gitti peşinden.
Kuyruğu açılsa tam güzel gözükecek de.
İnşallah elektrik direklerine falan takılmaz da. Arkadaşlar bu şekilde uçurtmamız. Size söz verdiğim gibi uçurtmayı yaptık. Bu benim kendi boyutumda. İnşallah bunun daha büyüğünü yapacağız kısmet olursa. Daha fazla video atacağız arkadaşlar. Damdayız. Başka video çekemiyor. O yüzden uçurtma videosu çekiyoruz. Elimizden gelenleri sizle paylaşıyoruz. Abone olmaya devam edin. Takip etmeye devam edin bizi. Siz takip ettikçe ben de gaza gelip video sürekli paylaşıyorum. Günlük rahat 3 tane video paylaşıyorum. Hangi YouTuberci bu kadar paylaşım yapıyor? Bayağı da sert. Ramazan nerede? Ramazan gel.
Cücük Ramazan.
Gel. Gel gel. Yemiyor. Mahmut sen gel. Tut. İpi tut oradan. Hadi.
Hayır bana kaldırdı.
Tıraşa gir, tıraşa.
Gireyim mi?
Gir gir.
Ne gibi? <laughs> Mahmut gidiyor.
Ellerim donuyor.
Abi kesir değil mi? Bu şekilde elimizde zaten pert oldu. Üf, yukarı çekiyor lan beni. Ramazan seni bağlayak. Birlikte mi direkt mi? He?
Gövdesine oruçludur ya, aklı başına değil şu an.
Oruçludur. Şu an şuurunu kaybetmiş. Ama istiyorsan yukarı kaldıralım sen. Ama çok sert arkadaşlar. Bayağı sert.
Böyle yapayım.
Ezan da okuyor. Aziz Allah bu arada. Şaka
Ya.
Yabancı güvercin de geldi. Yabancı güvercinle de uğraşmak lazım aslında da. Şimdi videoyu kapattıktan sonra yabancı güvercinle uğraşacağız. Kasmaklıyı indirebiliriz. Emin sen gel biraz uçur kardeşim. Benim gözüm güvercinde kaldı çünkü. Bu tarafa gelin de güvercinle biraz uğraşın.
Hemen gelsene. Gel güvercin de uğraş.
Sen kuş atma.
Bu tarafa gel. Ama adam güvercin uğraşıyor.
Hemen bu tarafa gel. Bir şey olmaz. O taraftan da uçabilirsiniz rahat rahat. Adem sen onları çek. Nasıl bir duyguya sahip olduklarını söylesinler. Güzel bir duygu.
Kardeş düşecek duygusundayım ben.
<laughs>
<laughs> Onu söyleyeyim size. Tutamıyorum artık.
İp ver.
Ver ver kamerayı bana bırak. Kameramana bırak. Belki sesini almıyorsundur. Bu şekilde. Hemen güzel mi bari? Ahır mı baya?
Abi ağır ne kelime. Ben gideyim buradan düşeyim diye korkuyorum vallahi ya.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar kasmaklımız da çok güzel renkli renkli.
Bak şu şimdi maviliği görebiliyor musunuz? Maviliğe gireceğiz abi.
Buna.
Aynen öyle.
Ya onun dayan kasmaklısı koptu zaten. Bu şekilde. Ama uçurtmamız da maşallah mükemmel ya.
Emre kadar uçmuyor.
Renklere aldanmayın abi.
Yok renkler zaten biz Türk Kürt ayrımı yapmayız.
Biz gök kuşağı yapmak için. Aynen öyle.
He, gökkuşağı rengi tarzında yaptık. Yani renklere kimse aldanmasın. Yani Kürt sembolü diye düşünmeyin. Biz Kürdüz tamam ama Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Türk bayrağımız şu an elimizde yok. Yoksa onu da bağlardık. Dalgalandırırdık.
İp aşağı girecek. Hemen ip aşağı girecek.
Bu şekilde uçurtmamız uçuyor.
Ya yeter aldanmayın.
Gel lan.
Bizden büyük yapan uçurtmalar da var. Onlara da buradan selam olsun. Zahmet gösteriyorlar bayağı.
Şuradan ip bak, şuradan ip şöyle.
Ama uçuramıyorlar bazıları. Bazıları da uçuruyor, helal olsun.
Daha kopabilir.
Biz de bu şekilde devam edeceğiz yani uçurtma atmaya videoları.
Daha çekmiyor beni.
Bu videomuz da böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Son bir şey demek ister misiniz? Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Emin, kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar abi tabii ki, o kadar uğraşmışız yani ya.
Evet evet.
Olsunlar.
<laughs> Ramazan, Kel Mahmut.
Beğenmeyi unutmasınlar.
Adem Çakar.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunun daha büyükleri de gelecek ileriki zamanda. Şu şey bitsin, çıkma yasağı bitsin. Ondan sonra hepinizle tek tek de görüşeceğiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Verdiğimiz sözü unutmadık yani.
Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet olun kardeşlerim.
Tutamıyor ha, ben sana söyleyeyim.
Selametle inşallah.